Biz diyetisyenlere gelen en çok sorulardan bir tanesi kola zero kilo aldırır mı? Ya da diyet içecekler kilo yapar mı? Evet, insan kaloriye dikkat ettiği dönemlerde her şeyden bir şekilde kısmaya çalışıyor. Ama acaba doğru yapıyorum derken yanlış mı yapıyoruz? Diyet içeceklerin vücudumuza verdiği zararlar var mıdır? Ya da gerçekten kiloyu ya da iştahı baskılar mı? İşte sizin için bunu cevaplıyor olacağız. Özellikle havaların ısınmasıyla birlikte yemeklerin yanında cas diye açılan bir kola, özellikle böyle proteinli etin, balığın yanında çok da uyumlu giden ve hepimizin hayatında az da olsa bazılarımızın çok da olsa tercih ettiği bir içecektir. Sıcak günlerde de özellikle ferahlamamızı çok sağlar. Fakat burada tercihlerimizi doğru yönetmek lazım. Kola Zero ya da diğer diyet, light, zero adı altında geçen içeceklerin içerisinde sıfır kalori vardır. Yani besin değeri yoktur. Dolayısıyla vücudunuza ekstra bir kalori almazsınız. Aslında mantık olarak baktığımızda kilo alımı enerji dengesi üzerinedir. Yani aldığınız kalori fazla, harcadığınız kalori azsa kilo alırsınız. Dolayısıyla bir besinin size kilo aldırması için mantıken yüksek kaloride olması gerekiyor. Fakat light içeceklerin içinde bulunan aspartam, asesülfam potasyum, sükraloz gibi tatlandırıcıların vücuda birçok etkisi var ve hala araştırılmakta. Özellikle sağlıkla ilgili bazı dezavantajları var. Fakat kilo ile ilgili şöyle bir etkisi var. İştah mekanizmasına etki ediyor. Ta- ters bir orantı var. Şimdi kolayı içtiğinizde ya da Pepsi ya da herhangi bir gazoz, şekerli bir yiyecek aldığınızı düşünüyor beyin. Çünkü merkez sinir sistemi böyle uyarılıyor. Hatta verdiği zevk ve haz buradan kaynaklanıyor. Fakat akabinde baktığınızda kan şekeriniz yükselmiyor. Fakat pankreas buna karşın bir insülin üretiminde bulunuyor. Ne oluyor? Bu tarz içecekler içildiğinde aslında şeker içermeyen, tatlandırıcı içeren, özellikle de asitli olan içecekler içerildiğinde, içildiğinde daha sonrasında bir bakıyorsunuz daha fazla acıkma, daha fazla iştahta artış ve yeme odağının arttığını görüyoruz. Bazı araştırmalar yemekten yaklaşık kırk dakika ile altmış dakika sonra özellikle şekersiz içecekler içildiğinde daha hızlı acıkıldığını ya da porsiyon miktarlarının daha fazla arttığını söylüyor. Yani aslında Kola Zero tek başına içtiğinizde direkt kilo aldırmaz. Ama içindeki tatlandırıcı daha sonra kan şekerinize yapan, yaptığı etki ve insülinize yaptığı etkiden dolayı iştah artışına neden olabilir ve bu da kilo alımını tetikleyebilir.
Siz diyet yapıyorsanız eğer, biz demiyoruz ki şekerli olanları tercih edin. Hayır, burada arada tercih edilebilir. Ara ara kola zero ya da diyet içecekler içilebilir. Ama bunu bir alışkanlık haline çevirirseniz içindeki tatlandırıcıların yan etkilerinden nasibinizi alabilirsiniz. Şimdi burada nasibinizi alırsınız derken yapılan bir araştırma var. Özellikle de not ettim sizin için. altmış beş bin kadında yapılmış bir araştırma. E, tatlandırıcı içeren içecekleri içen insanların diyabet riskinin yüzde yirmi bir oranında arttığı, fakat şekerli içecek içen, içenlerin de yüzde kırk üç oranında diyabet riskinin arttığını görüyoruz. Şekerin zaten bir zehir olduğunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla burada tercihiniz şekerli olanlar değil, light olanlar da değil, sağlıklı içecekler olması lazım. Ama siz e, illaki bu tarz bir şey içmek istiyorsanız e, diyet olanların içerisinde sıfır şeker olduğunu bilin. İştah kontrolünü yaptığınız sürece kilo artışınızı da kontrol altında tutabileceğinizi bilin. Şimdi bir diğer unsuru var ki bu tarz asitli içeceklerin üstünde dikkat edin, soğuk içiniz yazar. Neden? Isıyla birlikte karbondioksit yani içindeki gaz çözünür ve daha asitsiz bir hale gelir. Siz sanki şekerli bir su içiyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Ama ortam soğudukça asit oranı daha da artar ve içinizi yakma, ferahlatma oranı da artar. Dolayısıyla ne olur? Su içme isteğiniz azalır. Az su içerseniz daha fazla ödem yaparsınız. Az su içerseniz metabolizmanız daha az çalışır. Bu anlamda da kilo almanıza neden olabilir. Dolayısıyla biz suyumuzu çok içtikten sonra, sağlıklı beslendikten sonra kırk yılın başında özellikle de kalori hesabı yapıyorsanız zero içmeniz size kilo aldırmayabilir efendim. Evet, bu tarz bilgilendirici videolarımı daha fazla izlemek istiyorsanız beni beğenir, bizi beğenir, kaydederseniz biz sizin için daha fazlalarını çekiyor olacağız efendim. Bizi beğenin ve kaydetme tuşuna basmayı unutmayın.